Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla beraberim. Bugün güzel bir gün çünkü sizlere eskiden kullanmış olduğum ve tekrar bulduğum, kavuştuğum hesabımı göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi E H C nickli yirmi altı bin kupalı bir hesabım arkadaşlar. En sonki videoda size demiştim benim çok eski bir mailime ait diye. Hatta YouTube kanalımın çalındığı maildi o mail arkadaşlar. O yüzden mesela farklı bir yerden giriş yapmak istediğim zaman yapamıyordum. O sırada diğer maillerime bakarken bu hesabımı buldum ve bu hesabım yeğenimin ürünü bize. Ben yokken bu hale getirmiş diyebilirim arkadaşlar. Oldukça güzel savaşçılar var. Seviyeleri, meviyeleri müthiş bir seviye. Full bir hesap değil zaten, öyle olmasını istemezdim çünkü bize de hani içerik çıkması için de önemli bu. elli dört tane savaşçı açık. Gördüğünüz gibi Edgar'ımız full, Spike'ımız full. Yani bir sürü bir sürü e, aynı şekilde savaşçımız var. Kısacası bu hesaptan devam ediyoruz arkadaşlar. Size de ufak ufak göstermek istiyorum. Mesela Edgar'ımız da görmüş olduğunuz gibi. Olaylardan çok hakim olmadığım için yanlış kelimeler kullanabilirim ama gördüğüm kadarıyla bayağı on birinci seviye olmuş. Kademe yirmi dörde gelmiş. beş yüz yetmiş dört kupa diyor. Ben de bu savaşçıyı çok merak ediyordum. Hani birlikte oynamak da istiyorum şimdi birazdan. Spike'ı çok oynuyordum eskiden, onu hatırlıyorum ve görmüş olduğunuz gibi güzel, yine bunda da kostüm vesaire var. Bu da yine on bir seviye. Shelly'miz var. Yine basit bir karakter ama etkili bir karakter. E, iki tane sanırım kostüm var aynen. Squad Buster Shelly. Squad Buster'a başlayak mı başlamayak mı bilmiyorum. Yani onu da bir yazarsınız yorumlara. Onun da videosunu çekeyim mi? Ya ben Crow'u çok seviyorum. Crow'la birazcık oynamak istiyordum ama önce bir Edgar'ı deneyeceğim arkadaşlar. Diğer videomuzda da Brawl Pass'i alabiliriz eğer isterseniz tabii. Yorumlara yazarsınız. Ayrıca videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Brawl Stars'ı sık sık atacağım. Sizlerin de beğenileri, yorumlar, destekleri çok önemli benim için. Motive anlamında. O yüzden hepinizden bekliyorum valla. Ne yalan söyleyeyim. Desteğinizi istiyorum. Destekleyin beni. Bu arada yeni bir kayıt sistemine de geçtim. Lord Enzel'im sağ olsun bana yardımcı oldu. Umarım daha iyidir görüntü vesaire. Montajda falan bakacağız artık. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Yalnız bu çarla girmek çok mu iyi oldu? Yani mantıklı mı emin de olamadım. Ben çara odaklanırken gol yemişiz arkadaşlar. Ben acaba bu işin savunma kısmında mı olsaydım? Oğlum ne yaptık lan ona? Oğlum güzel de vurdum da yetmedi abi ya. Ultisini bol bol doldurmak lazım. Direkt at ama ya burası için çok uygun bir savaşçı değil gibi geldi bana savaş topu için. Uzaktan uzaktan vuruyor da gol attık. Güzel. Bakalım bir. Merhaba, ne yapıyorsun? Lucas attı. Adamın ağzına vurdum arkadaşlar. Ne işe yaradığını çözmem lazım. He. Ultimle atlarım kafana. Abi atlayamadık ultiyle. Bu adam bize sıkıntı yaratacak.
Yakaladım seni, yakaladım seni. Arkadaşlar benim bir çarı çözmem bir dakika mı alır? Selamun aleyküm. Sela anın. Arkadaşlar benim bir çarı çözmem. Neyse gelsin de tak. Aa bunlarla. Aa ben bununla oynayacağım. Tamam. Selamlar. Neredesin? Burada mısın? Evet oradasın. Öleceğiz lan. O. Bu ne böyle? Çok yavaş. Oğlum bu ne her yerden vuruyor bana. Selamlar. Abi şaka mı?
Allah'ım beni kör et.
Çok üzüldüm lan şu an bu oyunu kaybettiğime ben. Ciddili üzüldüm ama ha, şaka yapmıyorum. Çok alabileceğim bir oyundu. Çok da güzel atladım kafasına. Oyun gerçekten zor arkadaşlar. Kolay bir oyun değil. Alışmak lazım. Basit gibi gözüken ama etkileyici bir oyun. Klasik Supercell oyunu. Canım Supercell. Basit şeyleri zorlaşma konusunda üstlerine yoktur. Ya bir de çarlara hakim olmak lazım şimdi baktığımız zaman. O ne oğlum? Mesela adam adamdan dama atlarım ana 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 yaptı bize. Tek attı üçümüzü aynı anda. İki kişi aldım. İki kişi aldım. Ah be. Topu alın, topu alın. Gol yemeyek. Geliyorum ben de, geliyorum ben de. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Beni korusanıza bir lan. Beni koruyun lan. Lan bir gol atın, beni koruyun lan. Allah sizi kahretmesin sizin gibi takımın. Beni bir koruyun dedim, iki dakika gol atacaktık. Sıçarım senin çarkına, git. Adam kafama atlıyor direkt. Oğlum ne biçim maç bu? Ananı avradını. Oo. Hop ananızın armağan olsun. Adam da bana armağan etti. Allah aşkına şu maçı kazanalım artık lan. Süre bitti süre, alo. Sürün topu, sürün. Ölümüne gidin lan. Abi ölümüne de adam benim kafama tek attı ölümüne. Bu sefer var ya. Şimdi var ya. Bizde tank eksiği oluyordu genelde. Şimdi bir tane tankımız var. Güzel. Şunu, şunu, şunu indir, şunu indir. Ben atacağım. Ben atacağım. Go ah! Sonunda be. İlk golüm ya. Bu kadar olmaz baba. Şöyle yine götüm götüm şuradan ben bir sızabilirsem. Oha. Ama arkadaşlar biz de bazı şeylerin farkındayız yani, ne yaparsak ne kazanırız ne yaparsak yani biliyoruz abicim, biliyoruz <laughs> ya.
Bu arada kulüp, klan kurayım, biz klan diyorduk da eskiden, şu an ne deniyor bilmiyorum. Klan kuralım mı? Yoksa sizin herhangi birinizin klanına falan mı geleyim? O konuda da bana bir yazarsanız, klana davet etmek isteyen varsa gelebilirim. Babacım ben biraz daha yaklaşabilirsem. Aldım onu. Top nerede top? Topu verin topu. Heh. Baba takım çok iyi bizim. Yemin ediyorum var ya, Manchester City Real maçındaki şey gibi oynuyoruz şu an City, ama inşallah adamlar sonunda Real gibi kazanmaz yani, öyle bir durumda var. Ağzına sıçtım, bu ne? Oğlum bu ne bu? Bu ne? İçime içime girdi direkt. Benim Aa! Ölüyordum az daha. Ultim de olmuyor bir türlü ya. Ya içime içime giriyor bu adamı, biriniz durdurun be. İkidir beni bu adam tekliyor arkadaşlar. Ben anlamadım bizimkiler ne yapıyor o sırada. Selamünaleyküm. Ama benim arkamdan bana bir destek lazım. Ben böyle atladım işlerine de. Bana bir ufak bir destek be. Vur anasını. Oğlum bu adam üzerime üzerime atlıyor. Arkadaşlar ben kaldır indir iyice şeye döndüm yani. Dansöz ettiler beni. Oğlum bu adam bana hep tek mi atacak lan?
Ağlama hadi oyna.
Kaybettik maçı. Kaybettik maçı. Kaybettik maçı, şaka gibi. Oğlum bu y**am kim bu y**am? Ben de bunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Bizde yok mu bu? Aha bir şey açıyoruz. Süper Ender. Allah be. Aha Ender. Süper Ender. Ya. Nerede o? Hangisiydi o? Mortis, Mortis. Baba Mortis oynayalım madem bu kadar güçlü bu çar. Vallahi. Vallahi oynayalım la. İşte böyle oynanır Mortis o zaman. Ben de ben de ağzınıza sıçayım böyle. Aldım onu da. Topu şöyle bir fırlatalım. Aa, ölmedi lan o. Gol mü atıyoruz? Gol attık. Vallahi gol attık. Fena yakaladı bizi. Ama oyaladım o sayede. Yine benim sayemde kazandık. Acaba hesapla ilgili göstermem gereken bir şey var mı size? Neyi görmek istiyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız neyi merak ediyorsanız. Diğer videoda onu da gösteririm zaten yarın. Selamünaleyküm. Sen vurursan biz de vururuz babam. Aa! Ona dalamadım, ona dalamadım. Şöylese bir yarasa marasa bir şeyler atalım.
Bunu aldık, güzel. Devam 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 devam. Top nerede? Gol mü oluyor? Gol oluyor. <laughs> Urkinho. Tam futbolcu ismi gibi lan adam. Urkinho. Oğlum ne yaptı lan o? Ben güzel girdim de beni desteklemediler o an. Adamlar ağzımıza işte, affedersiniz arkadaşlar. Gol yemeyelim buradan. Lan adamı ne güzel tutmuştum. Ben Erdem. Geliyorum. Bas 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 bas. Pas at. Pas at pas. Ağzına ya pas at ya şut at. Mal gibi bekliyorsun orada. Savun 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 savun. Defans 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 defans. Defans defans defans. Defans yapmamız lazım. Defans yapmamız lazım. Gol yeme. Bu dakikada olmaz Rüştü. Bu dakikada olmaz. Vurun lan. Abi top bendeymiş. Neyse bitti. Top bendeyken bitti. Kolaydı. Evet. Bence bu videoluk bu kadar yeterli gibi arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden eğlenceli video olmuştur. Daha fazlası için mutlaka videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.